Mesnevi'den Hikayeler. Mesnevi'den Hikayeler. Seslendiren Murat Kurt. Bir bakkalın yeşil renkli, güzel sesli, söz söylemesini bilen bir papağanı vardı. Bu papağan dükkanın bekçisi gibiydi. Alışverişe gelenlere nükteli sözler söyleyerek şakalar yapardı. İnsanlar bir şey sorduğunda insan gibi cevap verir ve onlara güzel güzel konuşurdu. Papağanlara has ötüşü de çok tatlıydı. Efendi bir gün evine gitmiş, papağan ise bakkalda bekçilik yapıyordu. Bir kedi kovaladığı fareyle birlikte dükkanın içine daldı. Can korkusuyla ne yapacağını şaşıran zavallı papağan bir o yana bir bu yana kaçmaya çalıştı. Dükkanın bir köşesine sıçrayınca orada bulunan gül yağı şişelerini devirdi. Şişeler kırıldı, yağlar döküldü. Ortalık iyice karıştı. Hiçbir şeyden haberi olmayan dükkan sahibi işine döndü. Etrafına bakıp durumu anlayınca çok kızdı. Papağanın üstüne dökülen yağlardan bu işi onun yaptığını düşündü. O öfkeyle papağanın başına vurdu, vurmasıyla da olan oldu. Papağanın başındaki tüyleri döküldü, kel oldu, dili tutuldu, konuşamaz oldu. Bakkal yaptığına pişman olup ah vah etmeye başladı ama ne çare. Saçını sakalını yolarak keşke elim kırılsaydı da o tatlı dilli papağanıma vurmasaydım diye yakınması boşunaydı. Papağan kel başıyla sessiz sedasız sinmiş bir vaziyette oturuyordu. Bakkal papağanın eski neşeli haline dönmesi için etrafa sadakalar ve hediyeler dağıttı. Aradan günler geçmesine rağmen kuş hiç konuşmadı. Bakkal papağanın bir daha hiç konuşamayacağı düşüncesiyle şaşkın ve ağlamaklı bir haldeydi. Konuşturmak için türlü türlü acayip ve garip sesler çıkartarak onu neşelendirmeye çalışsa da bir fayda sağlamadı. Dükkan sahibi uğraşını sürdürürken bir ara dükkanın önünden kel başlı bir derviş geçti. Papağan onu görünce dile geldi. "Hey arkadaş" diye dervişe seslenerek, "sen nasıl böyle kel oldun? Yoksa sen de gül yağı şişelerini mi kırdın?" dedi. Papağanın bu sözünü duyanlar gülmeye başladı. Çünkü papağan kel başlı dervişin de kendisi gibi gül yağı şişelerini devirdiği için sahibi tarafından başına vurularak saçlarının döküldüğünü zannediyordu.
Papağanın kendisini dervişle kıyas etmesi, kendi bilgi ve tecrübesiyle sınırlıdır. Derviş, bağlı olduğu tarikat ve meşrep gereği o halde gezmekteydi. Bunu bilmeyen papağanın yaptığı değerlendirme, insanların kendisine gülmesine sebep olmuştur. İnsanların Allah dostları hakkında yanılgıya düşmeleri de aynı sebepledir. İnsanlar velileri kendi nefisleriyle kıyas ederler. Acı suyla tatlı suyun berraklığı aynıdır. İkisini ayırt edebilmek tatmakla mümkündür. Allah'ın dostlarını değerlendirebilmek için o makam ve hali yaşamak ve tatmak gerekir. Bilgi sahibi olmadan yaptığımız kıyaslamalar, papağan misali gülünç durumlara düşmemize sebep olur. Mesnevi'den Hikayeler.